Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aşkımla birlikte bugün SIĞACIK Teos Marina'ya geldik. Sizlerle küçük bir tur atacağız. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi SIĞACIK Teos Marina'ya geldik arkadaşlar. Böyle bir sokak var arkadaşlar. Şu anda bir grafiti çalışmasının önünden geçiyoruz. Evet. Hava biraz rüzgarlı arkadaşlar şu anda. Esiyor. Burası marinanın içi arkadaşlar bu arada.
Yeniden dizayn etmişler bu arada. Böyle değil çünkü.
Evet, aşkım Sığacıklı olduğu için bunları hakim buralara. Birazcık bir güncelleme yapmışlar buradaki sağa sola, yani böyle bir marklar şeydir, temizlenmiş. Yazı hazırlanmış ama tabii pandemi dönemi olduğu için normalde bu saatlerde çok daha fazla insan vardı burada geçen sene. Şu anda gördüğünüz gibi sinek avlıyor, yani biz bizeyiz.
Bu arada öndeki çiftimiz de Cansu ve Enes. Cansu'yu da YouTube'dan takip edebilirsiniz. Cansu Meriç adıyla.
Evet arkadaşlar, kendisi de yeni kanal açtı. Bizim gibi o da yeni YouTube aleminde. İnşallah bakalım bu işin peşini bırakmayacağız bakalım. O da aynı şekilde vlog çekiyor. Kendini nasıl diyeyim size arkadaşlar, nasıl kilo verdiği hakkında ya da vesaire gibi çalışmaları var. Evet arkadaşlar, burası da marinanın merkez kısmı.
Çarşı.
Çarşı kısmı arkadaşlar. Burada bir sürü alışveriş yapabileceğiniz mağazalar, dükkanlar. Bakın hala açık. Mesela şurada bir... Ha, tabii ki yani bunu nasıl diyeyim size? Yani bir şey almaya kalktığınız zaman 3 kere düşünün yani. <laughs> O yüzden acele etmeyin arkadaşlar. Biraz pahalı, tuzlu. Evet. Rotamızı çiziyoruz biz de. Rastgele yürüyoruz arkadaşlar şu anda. Belli bir şey yok yani. Güzergahımız yok. Biz de rastgele yürüyoruz. Gördüğünüz gibi ortalık gayet sakin. Şurada bir çocuk parkı var. Yani aileler için de gayet müsait arkadaşlar. Çocuğu buraya bırakabilirsiniz. Gayet güvenli. Etrafı çitle çevrili. Böyle oturmak için alanlar var. Yani dinlenmek açısından güzel. Alışveriş yaptınız, yemeğinizi yediniz. Şimdi de burada oturup yani dinlenme açısından güzel arkadaşlar. Evet aşkım.
Köprüye gidelim.
Köprüye mi gidelim?
<laughs> Hı hı.
Hemen.
Yatları çekelim.
Burada arkadaşlar canlı müzik oluyor. Zaten müzik sesi geliyor şu an. Ortam güzel. Burası da böyle tezgahlar var arkadaşlar burada. Mesela şey var yani işte incik boncuk, hediyelik eşya falan böyle ufak tefek şeyler bulunuyor. Şurası benim favori yoğurtçum. Şurada bir salıncak var arkadaşlar. Hemen test yapalım. Evet aşkım. Evet, gördüğünüz gibi
Cansu gel. <laughs>
burada böyle bir salıncakta sallanırken dondurmanızı da yiyebiliyorsunuz arkadaşlar aynı zamanda burada.
O diyor ki batıyoruz biz diyor.
Bu taraf daha böyle bir yat limanı tarzı arkadaşlar. Burada tekneler bağlı. Birazdan küçük bir köprüden geçeceğiz.
Tabii marinaya yatı olmayan giremiyor.
Yani marina içerisinde tabii ki
Dışından dolaşıyoruz.
yat şartı var arkadaşlar. Yat şartı var. Yani yatınız yoksa buradan hani daha fazla içeriye giremiyorsunuz. Bak zaten burada bakın işte engel var. Burada. Evet arkadaşlar. Şu an köprüden geçtik. Arkadaşlarımız arkadan geliyor bu arada. Evet. Böyle bir ortam. Yani yürüyüş için ideal. Ailenizle gelip yürüyüşünüzü yapıp dondurmanızı yiyip keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer arkadaşlar burası. Sığacık Teos Marina. Bu yoldan devam ettiğimiz zaman yine aynı şekilde çarşısı var böyle.
Gece pazarı var.
Gece pazarı kuruluyor. Aşkım daha hakim buralara.
Birazdan da kaleye gideceğiz.
Şarjımız yetmeyebilir aşkım kale içine ama bakalım deneyelim arkadaşlar. Yani şansımız varsa orada da çekim yaparız. Ya da arkadaşlar zaten buraları az çok hani gösterdik. Şöyle yukarıdan da tutayım. Hani Yani çarşısı var. İşte balıkçılar falan var şu ileride. Balık yiyeceğiniz restoranlar var. Burada yine aynı şekilde incik boncukçular falan böyle işte gece pazarı falan kuruluyor. Buradan ötede de arkadaşlar kale içi var. Şimdi birazdan kale içinde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, aşkım şu anda dondurmaya saldırıyor.
Ayağım dondurma oldu.
İlk defa dondurmayı görmüş gibi.
Öyle konuşmaktan aktı.
Akar aşkım. Akar. Dondurma bu. Ne demişler? Dondurma akar yolunu bulur demişler.
O su akar yolun.
Evet arkadaşlar, şimdi kale içindeyiz. Kale içi ortamı böyle. Normalde burada tabii izdiham olur. Normal saatlerde burada çok fazla insan yürüyor burada. Hani böyle rahat yürüyemezsiniz arkadaşlar. Bu sağlı sollu burada tezgahlar kurulur. İnsanlar işte baklava, börek vesaire bir sürü doğal şeyler satıyor burada. Meyve suyudur, limonata, işte nar suyudur. Özellikle gözlemesi meşhur buranın. Bir sürü böyle sokakları var bunların işte. Begonvillerle meşhur burada. Begonviller çok güzel. Ha şimdi oradan mı gitsek, ne yapsak? Şuradan gidelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Buradan küpe almıştım ben, çok güzel.
Böyle çeşitli küpe, takı alabileceğiniz şeyler var.
Kına gecemde taktım. Aa, düğünümde de taktım, buradan aldım.
Gayet şey bir ortam yani, hani başarılı. Böyle sıcak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sokakları, caddeleri hep bu şekilde. Hani serpme kahvaltı yapabileceğiniz, aileyle gelebileceğiniz, işte balık, özellikle balık sevenler için mükemmel bir yer burası arkadaşlar. Çünkü balık cenneti yani. Bir sürü balık mekanlar ve taze, lezzetli bir balık keyfi yaparsınız. Burası da diğer bir pansiyonların olduğu, kalabileceğiniz, işte dondurmacıların olduğu. Zaten dondurmayı da yiyoruz yani şu an. Tek sıkıntı bu saatte araba geçiyor buradan. Ona gıcık oluyorum yani. Olmasa daha iyi olur. Trafiğe açık oluyor. Burada harika böyle Maraş dondurmacısı falan her şey oluyor yani arkadaşlar.
Ama önerimiz Burç.
Önerimiz Burç Restoran var.
Burç Bey.
Burç Restoran'ın önündeki dondurmacı gerçekten bu işin piri yani.
Yani arkadaşlar sadece işte bundan ibaret. Küçük bir yer yani 10 dakikada sahilini bitirirsiniz yani. Çarşısını falan 15 dakikada bitirirsiniz arkadaşlar. Yani bir yarım saatlik bir tur yaparsanız burada her yeri görmüş olursunuz. Ama gayet keyifli. Ayrıca gelip zaman geçiren, hafta sonu hani atıyorum cumartesiden çıkıp akşam balık yemekten sonra dondurma keyfiyle beraber.
Ve şurada balık yiyebilirler. En uygun fiyatlı balıklar var.
Neresi aşkım?
Şurası işte.
Aynen şurada hani pansiyonların başladığı yerde arkadaşlar. Burada yan yana bir sürü balıkçı var arkadaşlar. Burada hani bizim favorimiz Çakoz tabii ki. Çakoz balıkevi mesela burada en iyisidir yani. Tavsiye ederiz. O taraf daha böyle hareketli bugün. Canlı müzik falan yapıyorlar şu an orada. Bu köprü de yılların emektar köprüsü.
Yenilemişler bu arada.
Evet, yenilenmiş bu aynen.
Geçen geldiğimizde tadilat yapılıyordu.
Işıkları falan güzel olmuş. Beğendim ben de. Böyle güzel bir köprü manzarası var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Aşkım bir hoşça kal de bakalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs>